Bir zamanlar yıldızlar arasından süzülen bir ışık huzmesiyle Anunnakilerin dünyaya gelişi başladı. Bu olağanüstü varış insanlık tarihinde yeni bir dönemin habercisiydi. Karanlık Mezopotamya'nın geniş ovalarını sarmıştı. Birdenbire gökyüzünü aydınlatan parlak bir ışık belirdi. Bu ışık hızla büyüyen, göz kamaştırıcı bir parlaklığa dönüştü. Yerel halk korku ve hayranlık içinde gökyüzüne baktı. Gözlerini kırpıştırdıklarında büyük bir gürültüyle bir şey dünyaya indi. Bu Anunnakilerin devasa gemisiydi. İnsanlar onu gördüklerinde hem korktular hem de hayran kaldılar. Gemi, antik Sümer şehirlerinin yakınında Fırat Nehri'nin verimli deltalarına yumuşak bir iniş yaptı. Bu geliş bölgedeki tüm yaşamı durma noktasına getirdi.